Edirneli düğün fotoğrafçısı Serkan Bilgin'in ünü Bulgaristan'a kadar yayıldı. Başarılı fotoğrafçı Bilgin, Bulgaristan'da yaşayan genç çiftlerin dış çekim fotoğraflarını Türkiye'de çekerek çiftlerin gönlünü kazanıyor.
Sosyal medya çok geniş bir platform. Araştırıyorlar, ediyorlar. Ee, sağ olsunlar bizim e, çekimlerimizi beğenmişler. Yaptığımız işleri beğenmişler. Bizi e, tercih ettiler. Biz de gittiğimiz zaman hem Edirne'mizi, Trakya'mızı, e, Türkiye'mizi temsil etmek için e, en iyi şekilde çekimlerimizi gerçekleştiriyoruz. E, onlar da e, bize güveniyorlar sağ olsunlar. Ya bizim en büyük kazancımız aslında e, Hasan'ın çekimlerini yaptığımız zaman iki yıl önce. Sonrasında e, Hasan'ın kardeşi, arkadaşları, eşi, dostu, e, hatta biz iki bin yirmi iki Temmuz ayına tekrar randevular oluşturduk. Bizi tercih etmeleri, bir aile olmamız. Şu anda mesela Edirne'deyiz. E, eşleriyle birlikte geldiler. Birlikte bir e, oturduk. Bir e, aile olabiliyoruz. Bu bizim için en büyük zenginlik kaynağı, en büyük kazancımız bu bizim için.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ben e, yapmış olduğum çekimlerde e, insanların en özel anları, e, evliliğin başlangıcında ömür boyu hatıra bırakacakları, e, çocuklarına, torunlarına, e, bir nesile hatıra bırakacakları anları en iyi şekilde elimden geldiğince ölümsüzleştirmeye çalışıyorum. E, pandemiden önce on sekiz ayda on bir ülke gezmiştim ben. E, çekimler yapmıştım. E, bu çekimleri de devam ettirip daha değişik ülkelerde e, çekimlerimi gerçekleştirmekti. E, fakat şu anda ülkemizdeki ekonomik durum bir, e, bayağı bir <clears throat> şartları zorluyor. Türk çiftlerimiz e, artık daha çok burada Ege kıyılarına veya Karadeniz kıyılarını tercih etmeye başladılar. Ya benim bundan sonraki hedeflerimden biri e, Bulgaristan'daki müşterilerimizle, soydaşlarımızla çekimleri yapıp onların dış çekimlerini Avrupa'da gerçekleştirmek. İşte İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da, Floransa'da e, bu tarz yerlerde e, çekimler yapıp böyle bir hedefim var. E, bundan sonra bu yolda bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum.
Ben Hasan.
Ben de Gülşen.
Eşim daha böyle doğal güzel çekimler araştırıyordu. O Serkan abinin kardeşini bulmuş, Gürkan abiyi. Ben de araştırmalarımda Serkan abiye denk gelmiştim. Sonradan fark etti ki ikisi kardeşmiş, aynı şirketi çalıştırıyorlarmış.
Kardeşmiş.
Peki. Onlarla bir buçuk sene önceden anlaşmıştık düğünümüz için, orada yoğun olduğu için fotoğrafçılar. Düğünümüze geldiklerinde çekimleri yaptılar. Çekimleri yaptıktan sonra da e, teslimatları çok hızlıydı. Yani bir ayın içinde videolarımızı teslim ettiler. Albümümüz de aynı şekilde bir buçuk ay içinde falan elimize ulaşmıştı. Yani genel olarak memnun kaldık yaptıkları işten, gösterdikleri ilgiden. Sonra kardeşime tavsiye etmiştim. Onlar aynı şekilde Serkan abiyle çalıştılar.